Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek, Antalya Kent Konseyi Engelliler Meclisi üyeleriyle bir araya geldi. Görüşmede engellerin olmadığı bir Antalya için meclis üyeleriyle fikir alışverişinde bulunuldu.
Öncelikle Antalya Kent Konseyi Engelliler Meclis Başkanımıza Mehmet Bey'e ve şahsında tüm dernek başkanı, aynı zamanda STK'ların da temsilcileri olarak hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Gazipaşa'dan Kaş'a kadar aday olduğumuzda burada 913 mahallemizin, 19 ilçemizin yaşayan vatandaşlarımızın hangi görüş düşünce olursa olsun bütün vatandaşlarımızın dertlerine derman olacağımızı söyleyerek geldik. Sizlerin desteğiyle geldik. Destek olan olmayan herkesin de yine belediye başkanı olacağımı söylemiştim. Ben Antalya'da Konyaaltı Belediye Başkanlığım sürecinde mecliste Sağlıklı Kent adı altında meclis kararı almış birisiyim. Kaldırımlar, iş yerlerinin tuvaletleri, giriş çıkışlarınızla ilgili meclis kararı alan merkezde ilk belediye başkanı, kardeşinizim, bazılarınızın abisiyim. Şimdi de burada Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı olduğum süreç içerisinde de tüm belediyeler imarla ilgili ruhsatını verirken bina nasıl yapıldı, şartlarını, tuvaleti, her şeyine dikkat edilecek şekilde sizlerin erişebilirlikle ilgili imar yönetmeliğine koyduk. Bundan sonra da aynı azim ve kararlılıkla sizlerle beraber bu önerilerinizde not aldık. Bunlarla ilgili de çalışacağız.
AntalyaİçinÇalışıyoruz.